6 ay, ben 6 ay yapamam herhalde. Benim aslında planım neydi biliyor musunuz? Ben İtalya'ya dil okuluna da o yüzden gittim. Benim amacım özellikle İtalya'nın güneyinde senede iki, yani orada küçük bir yerim olabilirdi. Birkaç kez gidip gelmeyi isterdim. Bakın öyle bir hayalim vardı. Bilmiyorum gerçekleştirebilir miyim? Ama daha doğrusu hayal de değildi. Ben yapamayacağım, ulaşamayacağım şeyin hayalini de kurmadım hiç. Dil okuluna gitmem de biraz bu yüzdendi. Hani az çok diline hakim olayım, yaşantısına hakim olayım. Sırf o mozzarella ve gelato bile benim oraya <laughs> yerleşmem için yeterli. Ya doğru söylüyorsun. Bu sitelerde ve şeyde öyle var. Yapabilirsiniz siz diyor. Ya inan yapabileceğim şeyi zaten yapıyorum. Çünkü güvendiğin şey kendi... Friedrich Nietzsche'nin bir sözüdür. Çok severim. Kuş diyor dalın kırılmasından korkmaz. Çünkü güvendiği şey kendi kanatlarıdır. Ben de ulaşamayacağım şeyin hayalini hiçbir zaman kurmadım. Ama vardı böyle bir hayalim ve çok da istiyordum. Dili de öğreneyim diye. Çünkü yani Roma falan gibi böyle, Roma merkezdeydi dil okulum ama şey değil. Ne denir ona? Yani ben yaşamak için daha güneyini, daha mütevazı olan yere. Konforu severim ama lüks, ben lüks insanı değilim. Konforlu olsun, lezzetli olsun, keyifli olsun, o kadar. Yani yoksa lüks <laughs> diyormuşum, üstümdeki de İtalyan <laughs> bir şeymiş. Hakikaten öyle. Ne İtalya'da misafir ederim yazın gel. Wow, çok çok hoş. Teşekkür ediyorum. Artık vize bile alamıyoruz. Bırak İtalya'ya gitmeyi, markete gidemiyoruz artık neredeyse. Ay, kaptan yedi yedi, şimdi ikinci kaptan çay içiyor herhalde. Aa, ne enteresan. Ne enteresan bir hayat. Tam tersine Ebru, yalnızlığa ihtiyaç duyuyorum. Ben çok insanla bir arada olduğumda boğuluyor gibi oluyorum. Belki işim hep öyleydi. Hep sosyal